Merhabalar, iyi hafta sonlarınız olsun arkadaşlar. İki tane fotoğraf geldi. Yazmışlar, hoş geldiniz. Kepekle liken planusun bağlantısı nedir? Gördüğünüz üzere kepek varsa görüyoruz ki bir aile mahvolmuş. Kaşıntıdan, iltihaptan. Nereden olayı çözdük? Başındaki iltihap bütün vücuduna çoluk çocuk herkesin inmiş. Yani milyonlarca kıl kökü var değil mi? Saçlarımızın telleri var. Hepsinin uçlarında iltihap olduğunu düşünün. Liken planusun bağlantısı nedir? Gördük ki kişilerde tanısı konulmuş liken planus. Peki nasıl başladı derken sorduğumuzda önce diyor kaşınmayla başladı, sonra kepek oluştu, sonra kurutulmadı ve liken planusa dönüştü diyorlar. Ellerinde biyopsileri var ve bunu çoğu kişi bilmiyor. Çok büyük bir yara. Çoğusuna bakıyorsun vücutu yara içinde, eklemlerine vurmuş. Bakın Seher Hanım'ın abisine de ürün gönderdik. Bir baktık başı iltihap dolu, kıpkırmızı, anjiyo olmuş. Belki de o iltihaplar, bilemiyorum, olasılığı çok yüksek. Yani biz tam demiyoruz ama ki olasılığı çok yüksek. Belki de o iltihaplar, bakteriler indi, kalbi kılcal damarları tıkadı, anjiyo olmasına sebebiyet verdi. Yani biz tespit yaparak çalışıyoruz arkadaşlar. Ben saat gece 2 idi, bir daha uyguladım. Şu an daha iyiyim. Çünkü bu herkeste olabilecek bir rahatsızlık. Ama önlem alınmadı mı migren oluyor. Önlem alınmadı mı tansiyon çıkıyor. Saç kel kalıyor, saç kıran oluyor. Yani buradaki sorun öyle bir ciddi bir sorun ki bu ciddiyetin lütfen farkına varın. Ve sizde aşırı iltihap var. Kıpkırmızı kişinin başı. Ve bu iltihaplar bütün aileye yayılıyor. Bakteri yayılıyor arkadaşlar. Ve tespiti görüyorsunuz. İnsanlarımızın baktığımızda başındaki